اللهم افتح علينا أبواب رحمتك ويسر علينا خزائنك وفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ve ya Erhamer Rahimin. İlahi ya Rabbel Alemin, taziye evimizin açılışında bir araya geldik, toplandık. Ellerimizi sema eyleyip sarayla mekanını açtık. Dualarımızı, niyazlarımızı, niyetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bu hayır müessesesini yaşat ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu arada düğününde, derneğinde, taziyesinde, cenazesinde hayırlı hizmetler ihsan eyle ya Rabbi. Burada amin diyen din kardeşlerimize hayırlı, bereketli, uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu köyü, buradaki Kuruçaylı kardeşlerimizi, birliklerini, beraberliklerini daim eyle ya Rabbi. Her türlü ihtilaflardan, dedikodulardan, ayrılıklardan, gayrılıklardan kardeşlerimizi, birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin, kalplerimize bu manada muhabbeti nakşeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dini ve dünyevi müşküllerimizi halli asan eyle. Ferdi, ailevi, millet ve ümmet olarak bizleri sahili selamete kavuştur ya Rabbi. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bir adım geri çektim.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun başkanım. Şart köşesinde yapmışlar.
Başkanım şöyle
Soba zaten devam.
Hiç tabii. Çok ses çıkıyor ya. Ses yapıyor. Sesten hiçbir şey anlaşılmaz.
Tamam.
Sesten anlaşılmaz.
Gayet.
Ses yapın istiyorsanız açın. Ses yapıyor. Buyurun şöyle şeylere, sedirlere oturalım. Bir zahmet. Sedirlere oturalım. Komşular, misafirlere öncelik vereyim. Evet, misafirlerimiz bir otursun. Anam.